Dostlarım selamlar. Her videomuzda olduğu gibi yeni bir csgo-skins videomuzda da çekiliş başlatacağım. Önceki çekilişlerimizden 3 tanesi bitti. Kazanan arkadaşlarımız itemlerini envanterine çekebilirler. Mazlum, Ayça 22 ve Wicked isimli arkadaşlar kazandı. Onun dışında şu anda 2 tane aktif çekilişimiz var. Bakın bir tane 300 dolarlık bıçak çekiliş yapıyorum. Sadece 3 kişi katıldı bu çekilişe. Görüyorsunuz katılan insanları. Onun dışında bir tane AK-47 Empress çekilişimiz var. Buna 25 kişi katılmış. Şimdi bu videodan itibaren ben 2 tane daha çekiliş başlatacağım. Bir tane elektrik high başlatacağım. Şöyle ekliyorum. Buna 15 dolar yatıran katılsın. Çekilişimiz başladı. Bu videodan itibaren sizler de bu 3 çekilişime birden katılmak istiyorsanız FBB kodumu kullanarak CSGO Skins'e bakiye yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu kodum sizlere hem %10 bonus veriyor hem de ilk kullanımınızda bedava 50 cent kazanıyorsunuz. Aktif et diyorsunuz. Soldan istediğiniz her şekilde bakiye yatırabiliyorsunuz. Buradan CS envanterinizi de yatırabilirsiniz. Site gerçekten kötü bir fiyat vermiyor envanterinize. Parası neyse o kadardan alıyor. Onun dışında buradan kripto ile de bakiye yatırabiliyorsunuz. Dediğim gibi FBB kodumu kullanmayı unutmayın ki bu çekilişlerime otomatik olarak katılabilirsiniz. Şimdi tekrar bir çekiliş başlatıyorum. Aha da bu da Decimator. Hadi buna da 10 dolar yatıran katılabilsin. Zınk diye. Hatta 5 dolar yapalım abi. Ucuz olsun bu. Şimdi görüyorsunuz abi 28 dolarlık çekilişimize 10 dolar yatırarak katılabiliyorsunuz. 100 dolar yatırdığınızda 4'üne birden katılabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Otomatik olarak site sizleri bu çekilişe alıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece 3 kişi katılmış. Burada çekilişin ne zaman biteceği yazmıyor arkadaşlar. Siz bu videoyu izliyorken belki bitmiş bile olabilir. O yüzden burada da görüyorsunuz zaten. Bu çekilişlere kazanmak istiyorsanız eğer ne kadar yüksek bakiye yatırırsanız FBB kodumla o kadar fazla kazanma şansınız oluyormuş. O yüzden FBB kodumu CSGO Skins'te kullanmayı unutmayın. Aktif olarak 4 tane çekilişimiz var. Hemen kasa savaşıyla başlayalım. Bak bir tane sitede gördüğüm ilk kasa savaşına katıldım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şimdi 1 vs 1 mod normal şekilde. O yüzden pahalı itemler çekmemiz gerekiyor. Devam. Ne var burada? Bizimkiler maalesef daha ucuz. İzlemeye devam edeceğiz. Bu sefer biz pahalı çıkardık diye düşünüyorum. 25 dolar. Bir anda öne geçtik. Son 2 kasa kaldı. Bu arada 150 dolarlık bir kasa savaşına rağmen çok da iyi itemler çıktığı söylenemez. Bak mesela kasa savaşını kazandık ama 17 dolar kar ettik. Bence çok kötü bir kar oldu. O yüzden devam edelim. Bu arada arkadaşlar CSGO Skins'in en sevdiğim yanlarından bir tanesi de kasa savaşı yaptıkça kasa savaşı puanı kazanıyorsunuz. Buradan da itemleri envanterinize çekebiliyorsunuz. Benim şu anda 1.6 milyon puanım var mesela. Diyelim ki şu itemi almak istiyorum. Zınk diye aldık. Bakın envanterimize düştü. Yani yaklaşık 1000 puan 1 dolara eşdeğer neredeyse. Mesela bu item 380 bin puan ya. Hadi onu almayalım.
9000 puanımız var. Bir tane AK skinimiz olsun diyelim. Alalım. Kaç para? Görmüş olduğunuz gibi 12 dolar. Yani bu kasa savaşı puanlarınızı kesinlikle kullanmayı unutmayın. Yeni bir kasa savaşı diyerek kasa savaşımızı oluşturalım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Riskli bir kasa savaşı yapacağız tabii ki de. Gamma Doppler kasasından 3 tane koyup Underdog diye hemen başlatıyorum. Bu kasa savaşından da düşük itemler çekersek kazanma şansımız olacak. Onun dışında herhangi bir item çıkardığımız an eleniriz. Bakalım Kelebek Gamma Doppler kasa savaşını kazanabilecek miyiz? Şimdi ilk kasalarımız açılıyor. Hiçbir şey elde edemedik gördüğünüz gibi. İkinci kasadan ne gelecek? Zınk. Eyvah eyvah eyvah. Emerald çıkardık beyler. 1300 dolar fiyatı var. Underdog olmasaydı keşke dediğimiz yerdeyiz. Bir anda 1300 dolarlık bakiyemiz çöp oldu. Belki karşıya da pahalı itemler çıkar. Son anda kazanırız diye düşünelim ama zannetmiyorum ya harbiden. En azından şu eldiven gelmeseydi sonradan kazanma şansım olabilirdi ama sadece %3 şansla kelebek Gamma Doppler çıkıyor. O da bayağı bir zor tabii ki de. İzleyelim. Belki bir tane gelir. Şu ortadaki ne? Kelebek gelse buna bize çıkan bıçaktan gelse anca öyle kazanıyoruz ama bir tane daha Emerald bıçak çıkardık ya. Harbiden bayağı unlucky oldu dostlar. Oha be kardeşim. Nasıl bu kadar çok item çekiyorum ben ya? Harbiden saçmalık ötesi. Yani underdog kurdum diye mi oluyor bilmiyorum ama ben bu kasa savaşına da katılacağım. 53 dolarlık bir kasa savaşını gördük, katıldık. Buradan tüm Rizeli arkadaşlara da selam olsun. İlk kasa savaşından çöp itemler geldi. İkinci kasa. Zınk 12 daha pahalı. Son kasamız artık arkadaşımız kazandı. Kendisini tebrik edelim ama çok da fazla bir kar etmedi. 1 dolarlık kar oldu. Çok saçma. Kasa savaşını kazanıyorsun. 1 dolar kar ediyorsun. Üzücü açıkçası biraz da olsa. Şimdi ne yapalım beyler? Supreme Knife kasasından da bir 10 tane yapalım. Daha sonra bakalım kazanabilecek miyiz? Normal modda açacağım. Çünkü abi underdog kurduğumda nedense en yüksek itemleri çekiyorum. Bu sefer de gidelim normal mod açalım. Öyle en yüksek itemleri çekelim istedim. 300 dolarlık kasadan da 10 tane koyduk. Bakalım güzel bıçaklar çıkartabilecek miyiz buradan? Şimdi ilk kasalarımızdan gayet iyi. Kasanın iki katı fiyatında bir bayonet lore aldık. İkinci kasayla devam ettik. O maalesef biraz kötü oldu. Üçüncü kasadan da kötü item çıkardık. Umarım diğer kasalarımız da bu kadar şanssız gitmez. Hadi oğlum. Ama yani en azından savaş görmüş falan çıkmasa bari. Kasanın yarı fiyatı bile etmiyor. Eyvah. Adamlar bir anda öne geçti beyler. Maalesef bir anda öne geçtiler çünkü 700 dolarlık bıçak çıktı onlara. Devam. Son 4 kasa var artık. Hop. Bizimki daha pahalı olması lazım diye düşünüyordum. Değilmiş. Evet, 130 dolarlık farkla yeniliyorduk. Son anda bir tane daha bayonet lore alarak öne geçtik mi? Geçmişiz. Ama aramızdaki fark inanılmaz düşük. Tamam, kaybettik. Adamlar 600 dolar bıçak çıkardı. Bu arada efsane kar ettiler. İnanılmaz iyi kar ettiler. Bak 2900 dolarlık kasa savaşından 5300 dolar kazandılar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Aktif olan 4 tane çekilişime de katılmak istiyorsanız FBB kodumla bakiye yatırabilirsiniz. Ne kadar çok bakiye yatırırsanız o kadar çok kazanma şansınız olduğunu zaten site söylüyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.